Moon Lovers, Scarlet Heart Ryeo Aşka Yolculuk Kore dizisinde yer alan Koreli oyuncu Kang Ha Neul yeni projeyle geliyor. Oyuncunun yeni dizisinin adı The Insider. Dizi çekilmeden önce tüm kadro ve personele Covid-19 testi yapıldı. Personellerden birinin testi pozitif çıkınca dizinin çekimleri ertelendi. Koreli oyuncu ise kimseyle mesafe kurallarını aşmadığını söyledi. Buna rağmen önlemlerini aldı. Oyuncunun Covid-19 test sonucunda herhangi bir sorun yok, her şey yolunda. Ve yeni dizisinin çekimlerine kısa süre sonra devam edecekler. Yeni dizi The Insider'ın kısaca konusu ise şöyle. Hikaye, eğitim görmekte olan avukat Yohan'ın etrafında dönüyor. Bu karakteri de Kang Ha Neul canlandıracak. Bir soruşturmaya katıldıktan sonra hapishane ve kumar dünyasındaki olayların kaderini değiştirmeye çalıştığını görecek ve bunun için mücadele edeceği bir aksiyon gerilim dizisi.